Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Evet, <clears throat> bugün videomda sizlere kaşık temizliğinden bahsetmek istiyorum. Kaşıklarımızı parlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın kaşığımda şöyle mat bir görüntüler var görmüş olduğunuz gibi. Bunları gidermeye çalışacağım. Bakın şöyle göstereyim. Böyle şu iç kısımları sarı sarı arkadaşlar. Şu kısımlarda sararmalar meydana geliyor. Evet, şimdi ne yapacağım ben? Şöyle elimde karbonat var arkadaşlar. Karbonatımı açıyorum. Ve kaşıklarımın üzerine şöyle döküyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle ezelim. Arkasından beyaz sirke döküyorum. Ve üzerine de kaynar su dökeceğim arkadaşlar. Yani bu şekilde bir etkileşimi geçsin. Etkileşimi geçtikten sonra üzerine kaynar suyumu ilave edeceğim. Bakın zaten hemen belli etmeye başladı. Evet. Bu şekilde biraz beklesin. Evet. Sesi duyuyorsunuzdur. Şimdi ne yapıyorum? Üzerine kaynar suyumu ilave ediyorum. Ve bu şekilde bekletebildiğim kadar bekletiyorum arkadaşlar. Çok doğal, çok güzel bir yöntem ve kaşıklarınıza ayrı bir parlaklık veriyor arkadaşlar. Bu arada su sıcak. <laughs> Evet, şimdi bu beklesin. Bir saat kadar falan beklesin. Vaktimiz var ama eğer sizin vaktiniz yoksa böyle yarım saat kadar beklemesi yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani ben bir saat bekleteceğim. Zaten iftara kadar da vaktimiz var. Tertemiz olur. Mis gibi böyle parıl parıl parlar arkadaşlar. Evet, bir saat sonunda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Evet, kaşıklarım bir saat bekledi arkadaşlar. Şöyle suyum da ılıdı görmüş olduğunuz gibi ve kaşıklardaki parlaklığı umarım kameraya yansıyordur. Mükemmel bir parlaklık verdi arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Yani kaşıklarınız, çatallarınız sarardığı zaman bu yöntemle temizleyebilirsiniz. Şimdi ben bunu şöyle sadece biraz suyunu kısmam lazım. Bakın sadece su ile, yani hiçbir şekilde sabun kullanmadan bu şekilde temizleyeceğim. Dediğim gibi siz istediğiniz zaman alabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Zaten içerisinde herhangi bir deterjan, katkı maddesi yok arkadaşlar. Yani kimyasal yok, öyle söyleyeyim. Sadece su ile durulamamız yeterli oluyor. Bakar mısınız şunların parlaklığına? Çok güzel parladı gerçekten. Evet. Kaşıklarımızı da duruladım. Şimdi ben bu suyu sirkeli karbonatlı su olduğu için dökmeyeceğim arkadaşlar. Değerlendireceğim. Şöyle bir kenara suyumu alıyorum. Ve şöyle kaşıklarım, tabii su soğuk olduğu için şu an buharlanmalar meydana geldi. Ama <clears throat> inanın çok güzel bir parlaklık elde ettim arkadaşlar. Şöyle peçeteye kurulayıp size göstermek istiyorum. Evet, ben kaşıklarımı kuruladım. Şöyle bakın göstereyim size. Gerçekten çok güzel parladılar arkadaşlar. Bir de size <clears throat> parlatmadığım kaşıkları göstereceğim. Bakın şu parlatmadığım kaşık, şu parlattığım kaşık arkadaşlar. İkisinin arasındaki farka bakın. Bakın şu parlatmadığım kaşık, şu parlattığım kaşık. Gördünüz mü arkadaşlar ikisinin arasındaki farkı?
Yani bu işlemi tekrar edin. Bakın size bir de şunu göstereyim. Şu parlatmadığım kaşığım, şu parlattığım kaşık. Bakın. Gördünüz mü ikisinin arasındaki farkı? Yani fark bariz belli oluyor arkadaşlar. Parlatılan kaşık zaten parıl parıl <laughs> parlıyor. Sizlere onu da söylemiş olayım. Gördüğünüz gibi karbonat, sirke ve sıcak su. Ben bir saat, yaklaşık bir saat kadar falan beklettim arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir sonuç elde ettim ve çok güzel bir şekilde parladılar. Bakın dediğim gibi <clears throat> şu üçü de parlatılmayan kaşıklar. Bunlar da parlatılanlar. Yani sırf size göstermek için parlatmadım. Yani o suyun içerisine atmadım. Şimdi bunları da ilave edeceğim. Bakın görmüş olduğunuz gibi tekrar gösteriyorum size. Şöyle arkasını da göstereyim. Yani sonuç gayet güzel arkadaşlar. Zaten görünüşte de anlaşılıyordur. Evet. Ben bugün kaşıklarımı temizledim, parlattım, dezenfekte ettim. Ve burada videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, zili açmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.